Gel abi buradan. Lan köpek gidiyor.
Samim ikiniz tutun oğlum. Emre, Samim. Yukarı daha oğlum daha hadi. Çocuklar sizi köpek çekiyor. Rahat rahat çıkıyorsunuz.
Vallahi. Tamam gel. Oğlum köpek çekiyor çekiyor. Ben zaten aykırım ya. Köpek çekiyor. Tamam gel tut, ileride köpek görürse bu bizi sürükler. Ne taraf hocam? Tamam o yanına gidiyor, bu tarafta köpek görürse bu bizi de sürükler. Ben kolay kolay bırakmam. Tamam tamam deme, gel buraya.
Her gün antrenman, her gün antrenman.
Gel gel.
Çık yukarı hadi.
Beni sürüklese de bırakmam. Hadi gel oğlum dur. Sen beni 5 kilometre sürüklesen gene ben bu köpeği bırakmam.
Samim yardım et.
Bırakma.
Yardım et oğlum.
Bırakma.
Dolamak yok.
İşesin.
İpi elinize dolamak yok çocuklar.
İşemiyor tabii. İşemiyor oğlum. Köpek. Bir şey oğlum bir şey yapma, işesin köpek ya. Oğlum işemiyor, işemiyor.
Lan istiyor ya.
Hani? Hani? Bir de işeyecek diyor.
Hayır.
Benden iyi mi bileceksin ya bu köpek? Gel oğlum.
Emre.
Hadi gel.
Yavaş yavaş.
Vallahi buradan git. Bak işeyecek.
Yavaş oğlum geçsin rahat rahat.
Aynen öyle. Şimdi ne yapıyor?
Aferin. Aşırı. Bak. Tuvaletini yapıyor görüyorsun. Onun için devamlı çekmeyeceksin.
Zaten tuvaletini yaptıktan sonra biz daha bunu tutamayız. Tut tut tut.
Ya, ortalık yeşillenmeye başladı. Bizim buraya bahar geç geliyor.
Ha gel. Hadi gel. Hadi gel, hadi gel.
Ama ortalık yeşillenmeye başladı.
Hadi gidelim Thor.
Yavaş yavaş. Aferin bak oğlum.
Köpek bizimkiler.
Dağa çıktı yavrular.
Sen mi dağda köpek mi var?
Daha yukarı da gidiyorlar.
Aha. Hocam bu çekecek bizi. Bizimkiler lan. Oğlum bizimkiler de köpek gördü mü durmuyor, gel. Durar. Lan durmuyor, durmuyor. Durmuyor kardeş.
Biraz yorduk onun için. Şimdi sakinleşir oğlum.
Aynen hocam. Gel gel. Uuu tren yoluna gel.
Hadi dönelim hadi. Dur.
Hocam şunu az daha götüreydik iyiydi.
Hadi dönüyoruz. Gel oğlum gel.
Hadi dönüyor. Hocam biz bunu rampa aşağı nasıl tutacağız?
Hadi. Bu taraftan ineceğiz.
Hadi.
Hadi devam edelim.
Ayağını çıkart oğlum.
Beyler bir 4-5 günden beri video atımına ara vermek zorunda kaldık. Çocukların güreş müsabakaları vardı ilde. Oraya gittik geldik. Onun için tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz çekimlere.
Bir şey bulmak derdinde sen sus.
Öbürleri 4-5 tane dişi orman derinliklerine doğru gitti galiba. Yarım saat, bir saat sonra dönerler. Şu taraf domuz geçiş noktası. Büyük bir ihtimal o kokuya gittiler.
Hadi gidelim. Gel. Emre abi bir işesi.
<laughs> Değil mi oğlum? <laughs> Sen bir rahat bırakmadı değil mi Thor'u oğlum?
Evet sonra bir hatırlamıyor ki. Hadi gel gel.
Daralmış hayvan.
Hadi gel.
Ama gerçi artık baharın geldiği belli olmaya başladı. Yeşillik başladı. Yani çiçekler açmaya başladı. Sami sen de yardım et oğlum.
Gel sen. Gidiyoruz.
Heh, aferin. Yavaş yavaş. Biraz
Gene buradan mı iniyor hocam?
şuradan inelim çocuklar. Tavuklar ta buraya geliyor bakın.
Bizi çekmez mi?
Yavaş yavaş aşağıda. Gel.
Gidiyor lan. Oğlum hani? Al kızıyor kızıyor. Hayır. Tuttum kafadan bak. Tam tut.
Çiftlik aşağısı.
Gel hadi gel. Oğlum tut şunu tut. Gelir değil Ha geliyor. Aslan oğlum benim.
Şuradan bak böyle böyle.
Aslan oğlum.
Yavaş yavaş. İsterseniz ben tutayım. Al kamerayı tut sen.
Verin hocam. Hocam sen benim fazla iyi tutamıyorsun.
Al böylece sadece tut. Sadece böyle tut. Tamam tut böylece sadece. Elini çek. Bırak.
Gelin tutalım hocam.
Bırak.
Çekelim.
Hadi gel Thor, hadi gel.
Hadi iniyoruz oğlum. Hadi iniyorsun. Hadi oğlum gezelim hadi. Gezdik daha oğlum yeter. Çekiyor mu sana? Aferin oğlum. Hadi. Öyle insan oğlum sen. Neyi bekliyorsun? Öyle kolay değil be arkadaşlar. Hadi bakayım gel. Şuradan çek Sami.
Karabey. Oğul. Karabey ve oğlu. Karabey ve Thor.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Konuşurlar mı hocam? Anneyle baba.
Babasıyla araları kötü.
Niye?
Kavga ettiler. O tarafı çekiyor.
Thor, hayır.
Hadi gidelim oğlum gel. Hadi gidiyor. Hadi oğlum hadi. Bak. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hadi gel bakalım. Gidiyoruz gel.
Çek mal. Valla ekranla oynama. Ayağıyla yürü. Lan. Bunun bu kadar mıydı bizim şu an arkadaşlar?
Hadi gel bakayım gel. Gel. Hadi hadi.
Hadi Thor. Çek çek. Çek. Hocam bu direkt hangi ya? Sana. Hadi Thor.
Sen şu arabanın yanına gel.
Hangisi hocam?
Yok. Hadi gel. Tamam kapat oğlum. Gel sen tut şunu bakayım, ben kapatayım.
Torba alayım mı?
He?
Torba alayım.
Beyler herkese teşekkürler. Şimdi toru bağlama zamanı. Kendinize iyi bakın.
El arabasını alacağım.
Götüreyim hocam yanına.